Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? Hayri kim ve neden geldi? Nalan ne yaptı? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce dizimizin yayından kalkmasını isteyenler var. Onlara inat videomuzu beğenelim ve desteğimizi esirgemeyelim. Kanal D'nin Camdaki Kız dizisinde büyük değişime karar verdi. Perşembe akşamları en başarılı yapımlardan birisi olan Camdaki Kız, Kanal D'nin yeni sezonda da en güvendiği dizilerinden birisi. Barbaroslar ve Bir Zamanlar Çukurova dizileriyle yarışan Camdaki Kız'a en büyük rakip Fox T V'den gelecek. Camdaki Kız dizisi bu rekabet öncesinde büyük bir değişim yaşamaya başlayacak. Bu değişimi sağlayacak kişi ise Cihangir Ceylan olacak. Çukur dizisinden sonra alev alev ile yükselişini sürdüren Cihangir Ceylan, yeni sezonun en çok heyecanlandıran Hayri karakteriyle ekrana dönüyor. Camdaki Kız dizisinde büyük değişim yaşanacak olan Hayri karakteri, önümüzdeki bölümlerden itibaren hikayeye hızlı bir şekilde giriş yapacak. Bu yeni karakter dizideki tüm denklemi değiştirme ve yeni bir yöne sürükleme gücüne sahip. Nalan ile Hayri karakterinin hikayeleri ilerleyişi birçok şeyin de farklılaşmasını sağlayacak. İşte önemli bir İşte önemli bir karakterin gelişiyle birlikte Kanal D dizisinde önemli değişiklikler göreceksiniz. Cihangir Ceylan'ın yeni rolündeki performansı hayranları tarafından ilgiyle bekleniyor. Oyuncu menajer değişikliği sonrası yaşanan sıkıntı nedeniyle bir süredir sözleşmeye imza atamıyordu. Ancak sorunları çözen Cihangir Ceylan artık kadroda yer alıyor ve önümüzdeki haftalarda dizideki heyecanı bir hayli arttıracak. Camdaki Kız on ikinci bölümde Rafet Bey oğulları yüzünden büyük kriz yaşıyor ve artık kalbi bu ağırlığa daha fazla dayanamıyor. Yere kapaklanan Rafet Bey'e yardım eden ise Hayri. İşte böyle bir giriş yaparak Camdaki Kız dizisine gelen Cihangir Ceylan bıyıklı imajıyla dikkat çekecek. Camdaki Kız dizisinin on ikinci yeni bölümünde ortalık yangın yerine dönüyor. Canan ve Sedat'ı yakalayan Feride Sedat'ın üstüne yürüyor. Öte yandan evde de işler sarpa sarmaktadır. Rafet Nalan'ın üzerine giderken araya Muzo girer. Muzo'ya bağıran Rafet ise karısından sert bir tepki alır. Tüm bunlara Rafet'in kalbi dayanmaz. Rafet'e ne olacak? Camdaki Kız yeni bölümüyle Perşembe sekizde Kanal D izleyicileriyle buluşacak. Geçen hafta A B grubu birinciliğini elde eden dizi Barbaroslar dizisi karşısında çok iyi sınav vermişti. Bakalım bu hafta da birincilik gelecek mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Videoyu kapatmadan önce de sizlere birkaç soru sormak istiyorum. Sizce dizimiz nasıl devam ediyor? Bana göre dizi şu anlık güzel devam etse de birkaç izleyici diziden sıkıldığını veya psikolojisini etkilediğini söylüyor. Yani yorumlarda böyle yorumlar görüyorum. Sizleri nasıl etkiliyor veya siz bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlar kısmında mutlaka yazmayı unutmayın. Hayri karakteri dizimize giriş yaptı ve Hayri karakterinden ben çok umutluyum. Dizimizi daha da yukarıya taşıyacağını düşünüyorum. Yeni bölümde Nalan dediğim gibi annesinin Feride olmadığını öğrenecek. Annesinin Feride olmadığını öğrenen Nalan bakalım neler yapacak. Büyük ihtimal bölümün sonunda gerçekleşecek bir sahne bu. Ya da bölümün son sahnesi Rafet Bey'in yere yığılması olabilir. Fragmanda Feride gerçekten delirmiş bir vaziyetteydi. Feride'yi bu kadar delirten ne? Onu zaten fragmanda gördük arkadaşlar. Canan ve Sedat'ın birlikteliği Feride'yi daha da sinirlendiriyor. Ben Feride'nin artık Nalan'ı e, Koroğlu ailesinden geri alacağını ve bu evliliği sonlandıracağını düşünüyorum. Ben Nalan'ın Sedat'la olmayacağını zaten başından beri söylüyordum. Ee, Nalan ya Muzo ile olacak ya da Hayri ile olacak. Hayri'nin şu an kim olduğunu bilmiyoruz. Hayri Nalan'ın babası da olabilir veya onun eski bir takıntılı aşığı da olabilir. Tam olarak bilmiyoruz Hayri'nin kim olduğunu, ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Nalan da annesinin kim olduğunu soracak Feride'ye. Feride ilk başlarda söylemek istemese de sonra mecbur söyleyecek. Dizimiz tam anlamıyla çok güzel devam edecek arkadaşlar. Dizimizi izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.